Yani ufacık bir şeyse
Evet, dünkü videolarımızın devamı. Dün rölyefimizin alçı kalıbını almıştık. Bugün de kalıbımızı açma çalışmalarını sizlere izleteceğim.
güzel. Anne.
Kolay gelsin hanımlar. Kolay gelsin dedim hanımlar.
Teşekkürler.
<laughs> Koro halinde. <laughs> Evet. Koro halinde. Şu anda kalıbın yapışan yerlerini temizliyorlar. Iskarpela ve tokmakla.
Evet. Evet.
Serpil Hanım, istersen sağ taraftan kaldırmaya başlayın.
Tamam. Sen de şurayı
Aha, evet, sen de yardım edebilirsin Olcay Bey hanımlara.
Yardımcı olayım.
Nereden alıyorum? Bu taraftan öbür tarafa.
Açılma.
O taraftan ıskarpela ile kanırtıp elinizi sokuyorsunuz altına, şu sehpaya ters çevireceksiniz Olcay Bey.
Efendim?
Önündeki sehpaya.
Tamam, onu ters çevir.
Orayı düzeltir misiniz sehpayı?
Aç.
Şurası.
Hayır, onu temizleme. Şöyle şeyin kalıbın hemen altına doğru ittirir misin onu düzgünce paralel?
Hı.
Ha, paralel, evet.
Şöyle.
Hayır.
Ha, tamam.
Şuraya su getir ben onu.
O tahtanın üzerine ters çevireceksiniz kalıbı.
Şey, orayı elleme.
Tamam.
Elleme. Bak şimdi buradan şey yapacağım.
Ha, kenarından kalkar.
Sen buradan bak kalkıyor mu?
Ben kestim.
Kalkıyor, evet.
Hı. Şimdi 1, 2, 3 deyince sen buradan kaldıracaksın.
Ya tabii biraz erkek gücü isteyen bir sanat maalesef.
Buraya şey yapalım ki kırılır yoksa.
Aha. Dur şimdi.
Ama biz hanımlar başaracağız inşallah.
Orayı ellemiyoruz. Şimdi buradan mı kaldırıyoruz?
Şuradan da tutuyor galiba.
Zoru başarmak güzel zaten.
Buradan tutuyor işte.
Önemli olan da o.
Buradan biraz tutuyor.
Tamam, oradan kaldırın.
Bismillah. Şimdi ya
Şu
Dikkat edin.
orayı değil, şurada.
tutuyordu onun için.
Tamam, açalım.
Kırılacak ya korkuyorum.
Kırılmaz.
Tam bana doğru ters çeviriyorsunuz.
Kaldırıyoruz.
Bir, ha.
Tamam.
Evet, aferin, bravo sevgili öğrencilerim, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Süper.
Kalıbımız açılmış bulunmakta.
Evet.
Ve bak tertemiz de çıktı.
Hı hı. Evet.
Hava kabarcıkları da kalmamış, gayet güzel. Hatta onun üzerinden tekrar çalışma yapıp ikinci bir kalıbı alabilirsiniz.
Evet. İsteyen varsa.
İsteyen varsa çalışabilir onun üzerinden. Arkadaşlar çok güzel çıktı kalıbımız.
Evet. Bahar güzel.
Hakikaten şu.
Ellerinize sağlık. Bu da orijinali.
Teşekkür ederim.
Orijinalin üzerine alçı attık, karton piyer alçısı.
Neyse şuradan.
Kurudu. Ertesi gün kalıbımızı açtık.
Yok bir şey olmaz. Çamurlarını çıkarır.
Şu anda kalıp içi temizleme çalışması. İçlerini çıkartıyorsun. Daha sonra buna ayırıcı sürüyoruz. Kalıbı temizleyip ayırıcı sürüp polyester döküm yapacağız inşallah ve kalıcı hale gelecek.
Bunlar temizlenecek tek tek.
Evet.
Yıkanacak be. He.
Bir heykelin yapım aşamaları bu.
Şey lazım bana bıçak. Bıçak. Şöyle.
Ucu sivri değil de küt bıçak. Küt olacak şöyle ucu.
Değil mi? Yoksa çizilir.
Çizilir, evet.
He.
Bir şey olmaz.
Bir dakika dur bakayım. Bir dakika.
O kadarcık çizikler önemli değil.
Şöyle şey bozmadan. Aha. Şu.
Önemli olan alçıyı çürütmeden kalıbını almanız.
Bunları şu çamurun içine atalım. Sonra yine lazım olacak çünkü.
Ayla Hanım, ellerine sağlık.
Aha, şey değil.
Güzel, başarılı bir çalışma oldu.
Teşekkür ederim. Ha.
İnşallah sergide beğenilen işlerden birisi olacak.
Evet evet biterse. Işık yaparsa.
Evet.
Teşekkürler.
Evet, yeni işlerini de görmek istiyorum. Güzel çalışmalar.
Evet evet.
Bundan sonraki çalışman da güzel olacak.
Aha, balık evet.
Evet, seçtik yeni çalışmayı da.
Saksıda balık. Aha.
Evet, saksı yapacağız inşallah. Duvara asılan yarım saksı ve balık şeklinde olacak.
Saksı. Bende de var. Ben bıçak getireyim.